Bir grup araştırmacı sadece kameralar ve el fenerleriyle donanmış bir şekilde Dragon Malikanesinin ürkütücü derinliklerine doğru yola çıktı. Amaçları, söylentilere göre karanlık koridorlarda dolaşan varlıkları görüntülemekti. Fakat bilmedikleri şey şuydu. Onları korkudan titretecek kadar dehşet verici bir sırrın eşiğindeydiler.
这什么图？这是清明上河。啊啊啊！我操！谁？啊！哎呦我操！啊啊！我操你妈！回来！你搁门口待着，我看看，我看看咋回事。
Malikanenin derinliklerine doğru ilerledikçe hava rahatsız edici bir şekilde ağırlaştı. Ekip sıradan gibi görünen bir kitaplığa rastladı. Ancak atmosfer bir anda değişti. Kitaplar birer birer hareket etmeye başladı. Sanki görünmeyen bir güç tarafından kaldırılıyorlardı. Hareketleri yavaştı ama sarsıcı bir kesinlikle yönlendiriliyorlardı. Bu, oldukça hafif ama kesinlikle doğaüstü bir gösteriydi.
我操！咋的？啊！哎呦我！我去你妈的！啊！我操你妈！我操！我操你妈！啊！啊！啊！啊！我操！哎！啊！我操你妈！我操你爹个老！啊！哎呦我！我去你妈的！啊！我操你妈！我操！我操你妈！啊！啊！啊！啊！我操！哎！啊！我操你妈！我操你爹个老！
Tıpkı kitaplar gibi bu sefer bir paspas kendi kendine hareket etmeye başladı. Sanki görünmez bir el tarafından yönlendiriliyormuş gibi yerleri süpürüyordu. Hemen ardından bir süpürge de ürkütücü bir valsle bu garip gösteriye katıldı. Sanki evin kendisi canlanmış ve uzun süredir ihmal edilmiş işlerini kendi başına tamamlamaya karar vermişti. Bu olaya tanıklık eden ekip korkudan tir tir titriyordu. Ancak olaylar daha sonlanmamıştı.
谁？哎呦我操！哎，谁？出来！啊啊啊！谁？哎，谁？出来！啊啊啊！谁？我操！现在真的，我瞬间感觉这心突突的呢。老太，哎！我操你妈！哎！
Nihayet ekip yemek salonuna ulaştığında atmosfer korkutucu bir gerilime dönüştü. Masada duran kaseler ve yemek çubukları kendi kendine hareket etmeye başladı. Görünmeyen eller tarafından yönlendiriliyormuş gibi düzenli bir şekilde yerlerini değiştirdiler. Bu rahatsız edici düzen gecenin en ürkütücü anıydı. Olaylar artık rastlantıdan çıkmış, bilinçli ve kasıtlı bir doğaüstü güç sergileniyordu. Sanki bu ruhlar karanlık bir mesaj iletiyordu. Videonun geneline baktığımızda kurgu olarak düşünebiliriz ama açıklayamadığım birkaç olay var. Paspası tutan biri olabilir ama o süpürge nasıl kendi kendine hareket ediyordu? Sizin de mantıklı bir açıklamanız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Barmenlerle sohbet edip dinlenirken bu restorandaki müşteriler yalnızca tok karınlarla değil, hızla atan kalpler ve korkunç bir geceyle evlerine gönderildi. Bu misafirperverlik, alışıldık türden bir hizmet değildi. Karanlık ve korkunç bir hal almıştı. Ve bunun nedeni garsonların davranışları değildi. Bu nasıl olmuş olabilirdi? Müşteriler doğrudan yanına gitmişti. Dokunmuşlardı bile. Ama orada hiçbir şey yoktu. Hiçbir bağlantı, hiçbir mekanizma bu olayı açıklamıyordu. Normalde bu dekoratif fenerlerde kapaklarında mandallar olur ve onlardan birinin kendi kendine açılması için bu mandalın kaldırılması gerekirdi. Bir ip bile bu hareketi yapamazdı, kaldırma hareketi gerektiriyor. Bazı yorumcular restoranın bu olayı müşteri çekmek için sahnelediğini düşünüyor. Ama bana kalırsa biz ne kurgu olaylar gördük.
Daha dikkat çekici bir olay yaparlardı, böyle basit bir şeyler uğraşmazlardı diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. İngiltere'den paranormal araştırmacı Connor, terk edilmiş bir malikaneyi keşfetmeye karar verdi. Ve orada yakaladığı görüntüler tüyler ürperticiydi.
Hello? Is anyone there? This place is fucking horrible. What the fuck? What the fuck? The fucking lights just went out. Who's there?
Connor, çürümüş koridorlarda dolaşırken gölgelerin kıpırdadığını fark etti. Evsiz ruhlar burayı sığınak bellemişti. Sessiz figürler karanlık köşelere saklanmış haldeydi. Ve bu sonu gelmeyen, unutulmuş odalardan birinde birdenbire gümbürtülü bir ses arkasında patladı. Connor donup kaldı. Sağındaki odadaki ışık titredi ve söndü.
Rahatsız edici bir merakla sesin geldiği yere doğru ilerledi. Ama oda tamamen boştu. Sanki orada hiç kimse olmamış gibiydi. O andan itibaren Connor, her siniri tetikte, malikane boyunca ilerlemeye devam etti.
I smell smoke. Has someone had a cigarette in here recently?
Son izlediğimiz klipte bazı rahatsız edici ayrıntılar fark ettiniz mi? Sadece en keskin gözler bu tuhaf detayları yakalayabilir. Connor, yankılanan yüksek bir sesin peşine düşüp koridordan geçti. Dakikalar sonra aynı koridordan bir kez daha geçtiğinde bir şeylerin ters gittiği açıkça görülüyor. İlk geçişinde yangın söndürücü bir yerdeydi. Ama ikinci geçişte yer değiştirmişti. Dahası, yerde başka bir ekstra yangın söndürücü daha belirmişti. Ve tezgahın üstünde gizemli şekilde ortaya çıkan ek kağıtlar vardı. Ama işin en rahatsız edici kısmı bu değil. Connor, merdivenlerden inerken bir figürün, bir silüetin kısa süreliğine göründüğünü fark ederiz. Hareketsiz, sessiz, donmuş bir halde. Görüntülerin gerçek olup olmadığını kesin olarak söyleyemeyiz. Çünkü o figürün görülmesinden sonra video aniden kesiliyor. Bu da her şeyin gerçekliği hakkında şüphe uyandırıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce burada yaşananlar gerçek mi? Yoksa ustaca kurgulanmış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. Bu video Hindistan'ın Mumbai kentinde bir adam tarafından kaydedildi. Evinden dışarı baktığında oyun parkında rahatsız edici bir şey fark etti. Kafası karışmış olsa da içini saran o ürkütücü hissi göz ardı edemedi. Paranormale inanan biri olarak orada saklanan garip varlığı kayda almak umuduyla kamerayı açtı.
The swing is moving all by itself. So it could be some paranormal activity, like some ghost moving it. How can it move for so long by itself? Some ghost is moving the swing. There are no strings or anything attached. There are no strings attached. As you can see, it is still moving. My God. <laughs> I cannot believe it. My goodness.
Salıncak tek başına ileri geri sallanıyor, rahatsız edici şekilde uzun bir süre boyunca. Videoyu çeken kişi, bu tuhaf ve devam eden hareketin arkasında gizli ipler veya teller olmadığını dikkatlice gösteriyor. Videoyu çevrimiçi olarak paylaştıktan sonra izleyenlerin içi ürperdi. Birçok kişi bunun paranormal olduğuna ikna oldu. Bazıları ise sadece rüzgar yüzünden olduğunu savundu. Ama videoya daha dikkatli bakanlar garip bir şeyi fark etti. Salıncağın çevresindeki ağaçlar ve bitkiler tamamen hareketsizdi. Yani eğer rüzgar varsa neden sadece salıncak hareket ediyor? Diğer her şey tamamen durağan kalırken. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu gerçekten paranormal bir olay mı? Yoksa rüzgar harici başka bir açıklaması olabilir mi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Colton ve Casey, yoğun ve karanlık bir ormanın içine doğru ilerledi. Amaçları eski bir avcı kulübesini bulmaktı. Öylesine ıssız bir yerdeydi ki oraya ulaşmak bile başlı başına bir mücadeleydi. Bu kulübe, daha önce orada kalan kişilerden gelen ürkütücü raporlar sayesinde ilgilerini çekmişti. Boş odalarda yankılanan fısıltılar, kendi kendine açılıp kapanan kapılar ve hiçbir zaman tam olarak görünmeyen gölgeli figürler. Tüm bu açıklanamayan olaylar, Colton ve Casey için araştırmaya devam etmek için yeterince güçlü bir nedendi. Kulübeye ulaştıklarında sessizlik boğucu denecek kadar yoğundu. Sanki ormanın kendisi bile nefesini tutuyordu. Kısa bir tartışmadan sonra ayrılma gibi riskli bir karar aldılar. Colton kulübenin dış çevresini incelerken Casey içeri tek başına girecekti.
What?
Hello?
I know that did not just open up on its own. Yeah.
Mutfak dolaplarının kapakları kendi kendine gıcırdayarak açılmaya başladı. Ve bu yaşananlar tek garip olay da değildi. Sadece birkaç dakika sonra bir ruhla iletişime geçmeye çalıştıkları sırada o rahatsız edici sessizlik aniden ürkütücü bir sesle bölündü.
There being like another large huge.
Oh, don't get, yeah, stay back. I know, you heard that, right? Yeah. Motion detector.
Okay, the second one I definitely heard.
That was fast.
Wait, wait, what?
Where is it?
What? I just heard the REM pod go off. I heard, ee.
Where is it? It's this way, right? You're right, it's easy to get lost in here, bro. Oh my God, dude.
What the f was that?
The door just, it closed on its own when I was walking in there. Like there's a door straight back, right to the f***ing hallway where the REM pod is, bro.
Why didn't the motion detector go off?
I don't know, but that door right there.
Dedektörlerinin sesi kulübenin içinde yankılanırken ikisi de göz göze geldi. Endişe yüzlerinden okunuyordu. Hiçbir şey demeden sesi takip ederek kapıya doğru yürümeye başladılar. Kapıya yaklaştıklarında ciltlerinde ürpertici bir karıncalanma hissi oluştu. Ve tam eşikten geçmek üzerelerken buz gibi bir rüzgar üzerlerinden esti ve ardından alçak ve korkunç bir gıcırtıyla kapı aniden yüzlerine çarparak kapandı.
That door right there just closed. I got it on camera, I'm telling you, bro. That.
I got it on camera, I'm telling you, bro. That.
Selamat datang.
God.
Selamat datang.
Static camera.
Yeah. Dude, there was just like, could have been.
A weird, like, translucent shadow.
Selamat datang.
Did you see that?
Tam o anda Casey'nin önünde korkunç bir sessizlik oluştu. Sonra birdenbire kapının arkasından ayak sesleri yankılandı. İkili kapıyı açmaya karar verdi. Kimin ya da neyin orada olabileceğini görmek için cesaretlerini topladılar. Kapı yavaşça aralandığında Casey'nin kamerasında solgun bir gölge belirdi. Neredeyse hayalet gibi hızlı bir bulanıklık önlerinden geçip kayboldu. Bu olaydan çok kısa bir süre sonra ikili kulübeyi terk etti ve evlerine dönünce derin bir rahatlama hissettiler. Ama olay orada bitmedi. Daha sonra Casey videoları düzenlerken farklı bir şey fark etti. Normal olmayan bir şey.
I know for a fact. You can't pick that up. There's like a bell or something that just rang in here. Hello? Is there anybody here? Is that it right there?
O anlarda Casey kulübenin odalarını tek tek kontrol ediyordu ve kapılardan birinin ardında sanki bir baş gözüktü. Kamera geri döndüğünde o şey tekrar görüldü. Kahverengimsi tuhaf bir figür netleşmeye başlıyordu. Ve işin ürkütücü kısmı şu: Casey o anlarda böyle bir şey yakaladığının farkında bile değildi. Birkaç saniye sonra odaya girdi. Ama hiçbir şey yoktu. Ne baş, ne gölge, hiçbir iz kalmamıştı. Peki o gece neyi kaydetti? O karanlık figür neydi? Ve o korkunç baş kime aitti? Gerçekleri sadece onlar biliyor. Ama o zamana kadar karar vermek size kalıyor. Sizce bu olay gerçek mi? Yoksa ustaca kurgulanmış bir aldatmaca mı? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.